Vaktimiz var mı biraz daha?
Beş dakikamız var e, dostum.
Tamam. O zaman ben şöyle içerikten kısaca bahsedeyim.
Lütfen istediğinden bahset.
Paramızdaki önemi nedir? Bu bizim ilk parayla tanışmamız, anne ve babamızın bir para bilincinin bizde nasıl yansıdığı ve paranın hayatımızdaki yerini fark ediyoruz.
Hı hı.
Önce yüz seksen derece geçmişe bakıyoruz. Geçmişte işte anne baba ve kendimizin parayla olan e, yakın ilişkisi. Sonra yüz seksen derecede gelecekte oluşturmak istediğimiz para bilincine bakıyoruz.
Hı hı.
Anlatabildim mi?
Hı hı.
Ya artık enerjisini değiştirdik. Para kazanarak kendi değerine nasıl sahip çıkarsın? Benim bunda da çok ciddi sorunum vardı.
Hı hı.
Enerji olarak para akışı, ona geleyim. E, elimizdeki bu para, şu an farkındalık yükledik, e, bilinç yükledik, e, sevgi yükledik. Şimdi bu parayı sevgiyle harca ve e, evrendeki kan dolaşımına aşılı bir para gönderiyorsun.
<laughs> Çok güzel.
Bak, bak. E, bunun tabii ritüeli var.
Çok güzel.
E, eğitimde daha e, enerjiyi daha iyi hissettiriyor. Sonra para enerjisi hayatımızda nasıl akıyor? Buna bakıyoruz. Nerede blokajlar var? Onlar temizleniyor. İki buçuk e, günlük bir eğitim bu. Cuma akşamı başlıyor. Cumartesi, pazar tam gün. E, bilinçaltımıza yazılmış para ve sevgi. Bu para derken para bizim madde dünyasındaki sembolümüz. Aynısının bir de sevgi boyutu var. İkisini birden çalışıyoruz.
Hı hı.
Ee, sevginin de çünkü azlığı da zarar, yokluğu da zarar, fazlalığı da zarar. Seni sevdiğim için öldürdüm diye bir sürü hikaye var hayatımızda.
Evet. Evet. Evet.
Para da aynı şekilde. Onun, birisi madde, birisi mana dünyasının sembolü.
Dünyası. Hı hı.
Paraya yüklediğimiz anlamları, bilinçaltı kodlarını fark ediyoruz, temizliyoruz. Bunda da çok güzel bir örneğim var. Bir mimar e, katılımcımız vardı. Ben müşterinin ağız kokusunu çekmek istemiyorum demişti. Baktığımızda babasının eve gelip sürekli ağız kokusu çekerek para kazandı. Müşteri ağız kokusu çektiğini anlatmasından dolayı olmuş.
Hı hı.
Halbuki mimarın ağız kokusuyla alakası var.
Hı. Var, doğru.
Babasının anlatımı böyle yansımış.
Doğru.
Gezegenin kan dolaşımı para bilincine geliyoruz.
Hı hı.
Ve e, hepimizin görevi tabii bu kadar bilinçlenmiş bir şekilde paraya bakınca para enerjisinin arınma süreci, bu da toplumsal ve evrensel para bilincine e, bir, hepimiz şifacı oluyoruz tabii bu süreç içerisinde.
Hı hı. Yani aslında e, parayı sadece kendimiz e, için de değil, aynı zamanda bu par- paranın üzerine toplumsal bilinç tarafından yüklenmiş bütün enerjiyi de arındırmakla ilgili hepimiz kendi sorumluluğumuzu üstleniyoruz anladığım kadarıyla.
Peki. Şu an e, Şu an dışarıda her ne oluyorsa hepsi bizim sorumluluğumuz.
Evet.
Sorumluluğu almak ve buna yönelik destek vermek lazım. Onun için gezegenin kan dolaşımı paraysa o zaman parayı doğru algılamak, algılamak lazım.
Evet. Evet. Evet.
Ee, ben e, iyi günümde de kötü günümde de mesela para sevgidir konusuna girdikten sonra ben çok ciddi zorluklar yaşadım e, maddi anlamda. Ama bunun benim eğitim sürecim olduğunu biliyordum.
Hı hı.
Onun için yola devam ettim. Ee, ve kendimi de iyi hissediyorum. Geçen seminerde herkes yazıyor parayla ilgili aklına gelenleri. Benden hırpalanmak çıktı ve ben bunu olumlu tarafa yazmışım.
<laughs>
Dediler ki hırpalanmak olumsuz ama sildim, doğru olumsuz dedim. Sonra tekrar yok yok dedim, bu olumlu, ben hırpalandım ama bugün size eğitim verecek düzeye gelmiş dedim.
Evet.
Bu iyi bir hırpalanış bence.
Evet. Yani deneyimlemediğimiz bir şeyi aktarmamızın zaten mümkün olmadığını düşünüyorum.
Aynen, şu an gecekondu bizim bir öğretmenimiz vardı, kulakları çınlasın derler ya, Debra White benim e, N L P eğitmenim. İnsanların e, insanları gecekondulardan çıkarmaya çalışmayın. İnsanların içindeki gecekonduları yıkmaya çalışın demişti. Bu çok anlamlı bir söz benim için.
Kesinlikle öyle.
Ne böyle bir elim yağda bir elim balda yaşarken içimdeki yoksunluk duygusu beni çok rahatsız ediyordu. Her şeyi talan ettim.
Güler, son bir dakikaya giriyoruz.
Tamam.
Ee, ben e, şey diyorum ki yani şu anda gözümün önünde canlandı bir program daha, bu konuyu daha da derinleştirdiğimiz. Ee, ama e, senin iletişim bilgini belki paylaşmak istersin. Bu hem İstanbul'da hem Bodrum'da olası çalışmalara katılmak isteyenler için telefonunu vermek ister misin?
Ee, benim şu an şahsi cep telefonum var. sıfır beş yüz otuz altı iki yüz on dört sıfır sekiz otuz sekiz.
Dostum, son otuz saniyedeyiz. Çok çok teşekkür ediyorum. Bir iki cümle etmek istersen hemen alayım.
Son cümlem şu, e, web sitem var güler pınarbaşı nokta com.
Hı hı.
Ben e, iletişim kurabilirler. Bu anketi onlarla da yapıp bu konudaki ne biliyorlar, e, neredeler bakabiliriz sevgili dinleyicilere. Sana da çok teşekkür ederim.
Ben de çok teşekkür ediyorum. Bolluğa, berekete, e, ilham olduysak ne mutlu bize. E, hepimiz kendi bolluğumuzu, bereketimizi kendi kaynaklarımızdan söküp çıkartalım inşallah. Sağ ol dostum.